Herkese selamlar, günaydınlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Sabah sabah şimdi saat 9. Uyandık, kalktık, clock in yaptık. İşe başlayacağız. Ay. Gece geç yatmışım biraz, hala uykum var. O şekilde güne bir başladık. Şimdi gidelim. Benim odam boşalmış, çıkmış yani, o yüzden direkt hemen gidiyorum. Normalde hani böyle başladığımızda çıkmıyor falan, bekliyoruz o sırada falan da. Ben çıkmış, direkt gidiyorum. Bugünkü odalarım benim şurada. Şu arabaya bak. Müthiş. Evet, ilk odamıza iş yaptık. Çok bir bozmamışlar yatakları. Şeyler de böyle. İyi, güzel bir. Buranın manzarası iyiymiş ya. Oha, şunlara bakın. Ne güzel. Normalde şurası su altında falan kalabiliyor akşamları. Tamam. Tamam. Yataklar da tamam. Bunları az sonra diğer odaya götüreceğim. Burası da tamam. Evet, koymuşuz. Burası da tamam. Evet, bu odayı tamamladık. Yaklaşık bir saatte falan yaptım. 1 saat 15 dakika falan olmuş. Ya bu civarlarda yapıyoruz. Ya bugün 4 tane oda vermişler. Saat 2'ye kadar bitirin demişler ama 2'ye kadar bitmez o odalar. Çünkü 3'e kadar bizim departure, yani şey, arrival vakti. Yani 3'te yeni misafir girebiliyor. O yüzden bize böyle acele, hadi hadi bitirin şunu hemen demek için 2 yapmışlar. Ama bitmez asla. Diğerleri de <laughs> inşallah diğer insanlar da öyle yapar. Diğer çalışanlarımız. Öyle. Şimdi eşyalarımı diğer odaya koydum. Onun üstüne bir küçük bir kahvaltı, bir şeyler atıştırıp geleceğim. Bir de kahve alacağım. Öyle. Evet, bugünkü kahvaltım bu şekilde. Tam bir kahvaltı değil de işte atıştıracağım. Bunlar. Sonra akşam yemeğinde falan daha düzgün şeyler yeriz. Zaten çok aç değilim. Yeterli. Ballı mallı. Evet, şimdi kahvemizi aldık arkadaşlar. Geldik yeni odamıza. Bir temizledim, tipleri falan attım. İki odadan da tip çıkmadı maşallah. Sıfır tiple güne başladık. Zaten iki tane odam kaldı. Bakalım onlardan ne olacak. Öyle.
Genel bir son zamanları bir değerlendireyim. En son bir ay, bir buçuk önce falan böyle genel günlük hayatımdan bir şeyler atmıştım galiba. En son 2 hafta önce video atmıştım. Yani o 2 hafta önceki videoyu da bir ay önce falan çektiğim için, hazırlandığı için. Neyse öyle. Bir Temmuz'un başı gibi, böyle Temmuz ikinci haftası gibi falan böyle bir buhrana düşüldü. <laughs> Şu an gayet iyiyim ama hani işler yoluna girdi, daha çok alıştık falan filan. Öyle. Şu duyguyu hani gelmeden önce zorlanacağımızı tabii ki de biliyorduk. Yani bilmemek olmaz yani. Ama geldikten sonra gerçekten kimseyle konuşamamak, ya konuşuyorsun İngilizce tabii ki de. Hani o şey, hani kimseyle yakın değilsen, buradaki Türk arkadaşlarım var, Allah'tan onlar var, onlar olmasa çok daha zor geçerdi burası. Hani onlar var ama kimse eskiden yakın olduğun biri değil yani böyle. Yani hem o hem de o aidiyet yani <laughs> Türkiye. <laughs> O aidiyet duygusunu çok fazla hissediyorsun. Hani ve bir de ilk ay yalnız kalıyorsun, alışamıyorsun. İş hayatına, yani işe alışamıyorsun. Bir de benim ilk çalıştığım yer, o dolandırıldığım yer. Yani çok da dolandırılmak sayılmaz da neyse işte o yer bize biraz kötü davranıyordu. Mesela ilk bir ay orada çalıştığım için bir tık daha o yüzden de olabilir. Hani öyle. Bir de ben buraya gezme amaçlı geldiğim için hani yani 7-8 saat günde her gün işe gidersem hani 7-8 saatlik şey çalışırım. Sonrasında bir dışarıda dolanırım, gezerim, keşfederim, bir şey yaparım diye geldiğim için hani kafamda bu vardı. Ama geldim hani gezebileceğim bir yer yok. Sadece bir yer var. Boothbay'in o merkezi işte bizim çok küçük bir yer. Hani bir gün gezebilirsin, başka bir o kadar. Hani onu yapamadığım için kendimi o zamanlar kötü hissettim. Ama neyse ki şu an kendimi şey kısmına geçirdim. Hani en son gezeceksin Süleyman. Hani şu an çalışmana bak falan filan. Zaten hani iş de buldum. Şu bir iki haftalık. Öyle güzel bir şey yapalım. Gidelim. Yani o durumlardayım şimdi. Odadan devam. Bir de ilk zamanlar buranın menajerleri de bir tık kötüydü. Bize bir şeyler bastırmaya çalışıyorlardı. Mesela hep şey oluyordu. Ya 1'de bitirin, 2'de bitirin. Hani bitirdiğimiz zaman da hani 4'e kadar shift yazmış. Hani 2'de clock out, yani işten çıkartıyordu ve az para veriyordu o yüzden. Yani bir de biraz o sıkıntılar vardı. Şu an neyse çoğu halloldu gibi yani. Şu an tıkırında gidiyor her şey. Öyle. Ha bir de şunu dersem İngilizcem pek geliştiğini düşünmüyorum ya. Ya illa ki gelişmiştir böyle. 100 üzerinden 50 ise 51 olmuştur ama yani, anlatabiliyor muyum?
Şimdi saati 1 yaptık. 3 tane odayı tamamladım. Son bir tane odam kaldı. Yani 2'de 2'ye kadar çok rahat bitirilir ama yani şöyle bir 2, 2,5 yapacağım gibi duruyor. Öyle bir şarj aletimi ve bir tane içecek almaya geldim. Kendi odamdan. Şu arkası da benim odam. Yani evimiz, odalar.
Öyle. Güzel, enerjik gidiyor ya. Hava da sıcak bugün. Günümüz devam ediyor çok güzel bir şekilde. Şaşırtıcı bir şekilde bir 20 dolar tip bulduk odadan. Oda da tamam. Evet, şimdi bitirdik odaları. Saat 2:10 geçe falan bitirdik. Ben böyle bitirdim ben de. Bir tık oturmaya başlayacaktım. Başladım hatta biraz. Kontrole geldiler hemen. Çünkü bugün bana 2'ye kadar bitirin dediler ya. Öyle. Neyse, baktı odalarımıza. Okey, tamam. Menajer. Öyle şimdi bir şey yedim. 2 tane yumurta yedim. Bir de kahvemi aldım tekrar. Laundry'ye yardım edecekmişim bugün. Öyle. Laundry'ye gidelim. Here the laundry. Okay. Okay. Şimdi, now we came to laundry to arrange this. There is a so much departure room and today is so busy day. We have a lot of towel, sheet, flat. Bunları çok fazla katlamamız lazım arkadaşlar bugün. Çok fazla çıkan oda vardı bugün. Laundry o yüzden biraz yoğun. Öyle. Şimdi bir laundryci Rick'le konuşalım. Rick Kingdom gelsin de benim. Hey. Can I take your video?
Yeah, sure.
Video? Yeah.
I want to see that.
Yeah. How are you today?
I'm doing great. We're kind of busy today, but it's good.
<laughs> Today, how many rooms check out today? You know?
40 rooms checked out today.
40?
Yep.
That's a lot of. Yeah. Today you will be rich.
I'll be rich. I'm gonna make the big bucks today.
<laughs> Little. <laughs> Yeah. Oh. Like this for my YouTube channel. I have a YouTube channel.
Oh, you got a, is it a YouTube channel?
Yes.
Oh man, you're gonna have to let me know where it's at. So I'm gonna be a movie star.
No, <laughs> I am not movie star. <laughs> Hey man. Oh, how are you?
Whoa, so how's it going, bro?
Hi man. Hey, <laughs> I'm good.
How's it going?
<laughs> How are you today?
I'm fine. A little bit break time.
<laughs> For me? For my YouTube channel?
Yeah, senin kanalın için Türkçe öğrendim.
Oh, thank you man. Okay, you are Turkish man.
Senin YouTube kanalın için.
What?
Senin YouTube kanalın için Türkçe konuşmayı öğrendim.
Wow.
Aksanlı bir şekilde.
Sana Rick'in oğlu diyor.
Öyle diyorlar, evet. Rick diyorlar bana. Rick'in oğlu demiyorlar.
<laughs> Yes.
Boyumuz aynı diye Rick diyorlar.
Okey, günü nasıldı?
Günüm
Work and Travel'ın nasıl gidiyor?
Work and Travel'ım hayal ettiğimden biraz uzak. Ama güzel.
Allah Allah.
Sorunlar var, çözüyoruz.
Okey.
Bu kadar.
Güzel. Nasıl?
Başka bir şey.
Ya gününü anlat kardeşim. Gününe bir puan ver.
Ya günüme kaç üzerinden? 6 üzerinden puan verebilir miyim ben? 6 üzerinden veriyorum genelde puanları.
Verebilirsin. Tamam, ben onu <laughs> 1.75'te çarpar 10 yaparım.
Sen, sen ona izleyicilerin yapsın onu.
<laughs>
5.45 vermek istiyorum günüme.
5. Oha.
5.45 çok oldu, dur.
Oha.
4 4.2 vermek istiyorum günüme.
İyi, okey.
Her şeyi değiştiriyor ya bu Amerikalar. Ben de 10 üzerinden değil de 6 üzerinden.
Aynen. Peki şey midir?
Galon.
11.30 mudur yoksa 11.5 saat midir? Saatte.
11.
Canım kardeşim. Şimdi bu Amerikalıların bir şeyi var.
11.
Biz mesela
Ne, beni çekmiyordun şu ana kadar, şimdi mi başladın?
yo çekiyordum ya, ben de konu <laughs> görüş bulunmak istedim kameramda.
<laughs>
Şöyle. Hani biz 5.30 saat yani anlat şunu ya.
Anlat sen anlat.
<laughs> Anlat.
Matematiğim daha iyi değil. Niye bana anlatıyorsun?
Hayır, 5.5 saat çalışınca sistemde 5.50 saat çalışmış gözüküyor.
Evet.
Ama bu kardeş diyor ki 5.30 yazmalı.
Diyorum evet. Şey mi bunu yorum şey mi?
Yok, bu yorumlara hangisi doğrudur yazın.
Anket mi? Anket mi?
<laughs>
Beğenip abone olup yazın, değil mi?
Aynen. Yorum atın.
Sende katıl butonu var mı?
<laughs> Öyle. Yok da.
Yok.
10.000 olunca açılıyor.
Katıl butonuna özel benimle video çeksen.
İstanbul'da çekeriz inşallah. <laughs> İstanbul'da İstanbul Aydın Üniversitesi vlog çekeriz.
<laughs> Boş.
<laughs> Birazcık da araba kullanalım. Londra'dan bir lavaboya geldim de. Bir arabasını aldım Rick'imizin. Bu Laundry'de daha iş çok bayağı. Ama Rick'e bırakacağım. Saati 5 yaptık. Burada da 8 saat çalışmış olacağız. Öyle, ben şimdi buradan kaçıyorum. İkinci işe gideceğim çünkü. Oraya çok fazla geç kalmayayım. Bir ikinci işe gitmeden şunları bir atıştırayım. Bir ekmek koydum şuraya, onlar da ısınsın. Bugün biraz tak tak acil oldu, o yüzden böyle bir akşam yemeğine maruz kaldık. İkinci işte zaten yemek yiyorum ben. O yüzden iyiyim. Let's go. Vallahi şu işten bile daha çok sevmediğim kısım şu bisiklet sürmek. Hani bir 20 dakika bisiklet sürüyoruz ve daha çok yoruyor ya. Hani sıfır sevme yani. Artık bisikletten nefret ettim. Hadi bakalım gidiyoruz.
Evet, yavaş yavaş Boothbay merkezine geldik. Şimdi iş yerime gideceğiz, göreceğiz. Bir 10 saniye var. We came. Şu an 6'yı 40 geçiyor. 40 dakikadır duraksız gelir gelmez bulaşık yıkadım. Şimdi yani son bir part, şundan sonra daha gelmez herhalde. Şunlardan sonra. Bulaşıklar birikmiş ya, normalde ilk geldiğim anda bu kadar olmazdı. Şaşırdım yani. Şimdi kendime içecek doldururum. Şurada içeceğim. O şekilde. Bakmayın lan bana. Bu da çalıştığım mutfağın arka tarafı dostlar. Şöyle burası da okyanusa doğru açılıyor şu sağ taraf zaten. Burası da Boothbay'in merkezi tam olarak şuralar. <laughs> Bu kadar küçük bir yer yani. Yemek molası. Wingslerim ve patates, sos, içecek falan filan. Evet dostlar, artık son anlar. <laughs> Bitmek üzere, son temizlikleri yapıp son bulaşıkları yıkayacağım falan. Öyle. 9:40 falan saat şu an galiba. Ona doğru bir uzatmaya çalışacağız bugün. Bakalım. Öyle. Yanımda bir kişi daha var. Beraber kapanış yapıyoruz. Ben girmeden önce normalde koşuyormuş. Ben de yardım ediyorum. Şu an asıl dishwasher benim ama. <laughs> Öyle o çocuklar da support gibi her şeye koşan Joker gibi bir şey oldu.
Şurada bizim restoran işte, benim dishwasher'lığını yaptığım yer. Bayağı şık mekan bu arada, şık yerlerden biri.
Bye bye. Salı günü görüşürüz. Şimdi eve gelmiştim dostlar da. Bir 15-20 dakika önce geldim işte, bitirip uyumayı falan düşünüyordum. Sonra dedi arkadaşlar burada bir Türk abi var, bir tane Emre abi diye. O bizi arabayla almaya gelecekmiş, böyle bir dışarıda dolanalım falan demişler. Şimdi orada biraz gideceğiz. Ona biraz çıkacağız. İnşallah çok duymam. <laughs> Durmayız. Biraz uykum var, yoruldum falan. Öyle. Bir de Nike Blazer'larımı giymek için çıkıyorum. <laughs> Bir de arabayla şey olduğu için. Araba ya. Yani bisiklet olmak için arabayla bir yere gidebilmeyi <laughs> tatmak için yapıyorum bunu. <laughs> Öyle.
I told Ali I'm going to Turkey because Ali's my friend. And Ali, no, I'm not gonna go to Turkey. Probably next year, like in February.
Call me, call me.
Selamlar dostlar. Videoyu bitirelim artık. Günümüz böyle geçti. Ne yaptık sabahtan? İlk işimizi yaptık. Sonra hep böyle atıştırmalı yemekli. Sonra ikinci işimize gittik. Öyle. Gün bitti. Bir 12.2 saat çalışmışız bugün. Güzel bir gün. Aşağı yukarı son bu hafta ve son birkaç gün, 3-5 gündür. Bundan sonra da böyle geçecek gibi. Böyle bir 2-3 hafta çalışayım diyorum bu tempoda. Son paramızı kazanalım şöyle güzel bir. O şekilde. Yani sorunuz falan varsa housekeeping ile alakalı, wat'la alakalı herhangi bir şeyle sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an uykum geldi. Biraz gece yapıyorum da kapanışı. Fark ettiyseniz tıraşlı oldum. Öyle. Şu an uyuyacağım ben. Uykum var zaten. O zaman sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.